Oğlum nasıl sakladın bunu ya?
Turkish.
Kaç sene oldu? How many years ago?
Three years.
What three years?
What three years?
Three years.
Four years, five years ago. Bozuk para var mı?
Bozuk var.
Menemen?
Meyve var. Ama bu ekmek.
<laughs>
Kendi vatandaşı bile güldü.
Çay, çay, çay istiyor.
Yok şimdi, yok şimdi yok. No ekmek. Bu ekmek.
Bro. Yok amına koyayım ya.
Evet.
Adam küfürü bağlaç olarak kullandı.
Ekmek bu.
Şimdi bu.
İzban.
Şimdi bu.
Vallahi ya.
Afrikalı bile enflasyonu burada tadıyor.
Ya.
Allah Allah.
Ya.
Atatürk yok amına koyayım.
Ya.
Sıkıntı var.
Atatürk yok sıkıntı var, doğru tespit.
Şimdi ekmek. On.
on lira.
Ya.
Abimiz bayağı tepkili ah.
on lira uh, twenty nineteen.
Adamın sesi bile dayanmadı.
Çok para.
Ya.
Ekmek, izban.
iki bin on dokuzda.
Ee, evet. Burada. Yes. Bu one week izban.
One week.